Bembeyaz tüyleri, biri mavi biri kehribar gözleriyle Van kedisi, sadece bir hayvan değil, bir efsanenin yaşayan izidir. Efsaneye göre, Nuh'un gemisi tufandan sonra Van'a oturdu. Suda yüzmekten korkmayan ilk kedi burada ortaya çıktı. Bir zamanlar sadece Van'da yaşarlardı. Saygıyla korunur, kutsal kabul edilirlerdi. Şimdi dünyanın dört bir yanında hayranlıkla izleniyorlar. Ama onların gerçek yuvası hala aynı. Van kedileri, Anadolu'nun sessiz elçileri. Onlar sadece bakmaya değil, anlamaya değer.